Dokunun. Bildirim ses düzeyi yüzde sıfır olarak ayarlandı.
Hepinize merhaba. Çam söktük bugün, çam yüklüyoruz. Size video yapayım dedim bugün.
Sen emekli var değil mi?
Tabii. Ben de emekliyim, hanım da emekli.
Maşallah abi, Allah ne güzel.
İkimiz de emekliyiz.
Maşallah ne güzel.
otuz beşlikle geziyoruz.
Şükür Allah'ım neler çektik ben bu.
Değil mi?
Vallahi neler emek.
İki kişi emekli olduğu zaman ne güzel işte abi, en güzel.
Abi zaten çile çekmemiş hiçbir şey olmuyor ya.
Ya.
Sen ne olur?
Biz ne çektik. Emekli olana kadar.
Hiçbir şey basit değil abi.
Değil tabii ya. Kolay.
Birader emekli mi sen şuna çamur?
Başta aşağıdan başlarsan. He?
Şuna çamuru söktü ki, şunu emekli mi?
Yok yok ödüyor.
Ha o da bak ya.
Yürü Furkan. Ödüyor ödüyor.
Ah çıktı.
Yürü sol yap biraz. Takviyede mi gidiyorsun?
Takviye üç.
Tamam yürü. Yürü yürü. Sağ yap biraz.
Bilerek gaz vermeden kalkıyorum ki sarsmasın diye.
Ha?
Bilerek gaz vermeden kaldırıyorum sarsmasın diye kalkarken.
Vallahi dedim adama Allah razı olsun. O da anlayışlı karşıladı. Dedim vallahi memurum. Yok dedim. Devam et, devam et, devam et dedi hemen.
Vallahi işte Seyit adam var ya, o görmüştür da doğru söyledin diyor, şey yapmadım.
Biz de işte bir gün gidiyoruz Hasan abi babamla. Eski traktör var o zaman dört yüz seksen. Dedim ben geçeyim direksiyona, tamam. Nereye gideceğiz? Yukarı bahçeye gene bir yere gidiyoruz. Bizim o bizim evi biliyorsun.
Biliyorum.
Oradan döndük yukarı, ikinci vitese attım, karşıdan geliyorlar. Hemen bir el freni. Dedim geç.
Vallahi geçtik hemen değiştik ama fark etti fakat kafa salladı.
E ben de yaptım öyle benim yeğenime. Ben de yaptım o zaman benim yakalamışlardı.
He.
Değil mi? <laughs>
Kafa salladı.
E, aynı anda zaten biliyor musun? Canlı var eski.
He.
Bakalım kıyındaydı. E, benim çocuk koydu tamam ben arkadan beri öne geçtim o gördü tamam mı? Geldiği zaman bana ben burada yalan söylemedi.
Muhabbet ediyoruz da size de böyle video çıksın.
Ben de arabanın işte ben gördüm çocuğu olmadı.
Ya. Herhalde biliyorum.
Dedim. Ondan böyle video açtım.
O zaman bana dedi ya, ya sana dedi, bir emniyet kemeri takmadığı için yazdı koyuyorlar. yetmiş üçünde yazdı işte. Dedim sevdim böyle gideyim.
Sen, sen ne diyorsun abi?
Allah Allah.
Allah razı olsun, çok iyiler de var.
Var.
Çok iyiler de var.
Ama bazıları da çok gıcık.
Vallahi ben alkolden yakalandım.
Donanım, düğme, navigasyon çubuğu adlı pencere. Etkinleştirmek için iki kez dokunun, uzun basmak için iki kez dokunun ve basılı tutun.
Kırmızı ışıkta geçtim. Şu
Hayır yaptım.
Geri, düğme.
Bu hız falan. Vallahi yaptım.
Donanım, düğme. Ana sayfa, düğme.
Harun abi bir acele işim var.
Geri, düğme. Etkin.
Ulaşlı'ya gideceğim abi.
Donanım, düğme. Geri, düğme.
Geçen sene Bir acil işim var ama ben on birde orada olmam gerekirken on birde tarladaydım.
Ana sayfa.
He.
Düğme. Donanım. Düğme. Geri.
Bir çıktım abi.
Düğme.
Son ondan sonra bir gittim.
Konuşma hızı yüzde doksan. Konuşma hızı. Konuşma hızı. Ana sayfa.
Bir baktım dedim ki çocuğa.
Donanım. Düğme.
Oğlum şuna bak bakayım dedim. Herhalde dedim E-Devlet'ten bir dedim. Bugün şüpheliyim ama dedim inşallah dedim ceza yer.
Flash. Kapalı. Düğme. Kamera adlı pen. Konuşma hızı yüzde yüz. Konuşma hızı yüzde yüz. Duraklat.
Baktım ondan sonra yüz elli ya şey
Düğme. Kaydı durdur. Düğme.
Video devam ediyor.
Etkinleştirmek için iki kez dokunun.
He.
seksen bak.
ama ama hata bende abi. Yani hatalıyım.
Ona bir şey diyemezsin yani valla.
He, bir baktım. Bir ya, baba ne yaptın sen dedi. Ne oldu dedim. on bir otuz beşte dedi. bin sekiz yüz yirmi üç T L.
<laughs>
Dedim oğlum şuna doğru düzgün bak dedim.
Yanlış olmasın.
Baba dedi.
<laughs>
Doğrusu yamuğu yok dedi. Dedim ondan sonra beş yüz, ondan sonra dedi bin sekiz yüz yirmi üç T L. Arkadaş. Ondan sonra dedim yapacak bir şey yok dedim. Ben dedim bunu dedim.
Ondan sonra Hasan bir daha basar mı? <laughs>
Ben dedim ben dedim bunu hak ettim.
Bir daha bak. Geçtim ben o.
İnsan kendini biliyor, hak ettin, hak ettin kardeşim.
Hak ettim dedim. Ben dedim bunu hak ettim kardeşim, niye basıyorsun ki?
Ha. He. Hadi Furkan.
Hadi gidelim.
Gel.
Ayarlayacağım ben, ben de o iş.
Hayır, şey sol sol. Yürü yürü yürü.
Co-pilot yönünü şaşırdı.
Yürü yürü. Sol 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 sol. Sağ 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 sağ. Sol.
Bir tane bez yok ki, var mı bez?
Ver yukarı gitsin öyle.
Ha
Bezsiz gitsin ya, boş ver.
Tamam ver. Bir tane fazla gidiyor.
Ya gitsin öyle ya, bir şey olmaz.
Ver.
Hasar var mı?
He?
Hasar var mı?
Yok yok bir tane fazla ver. Ver bir şey olmaz.
Yok hasar yok.
İyi, devam.
Bir tane fazla gidiyor. Yok yok bir şey olmaz. Bez çuvalda yoktur ya.
Ya gitsin öyle, bir şey olmaz ya.
Baba üçte gitmek daha mantıklı. İki yavaş kalıyor, batıyor motor. Tek çeker ya o yüzden. Baba.
Ha.
Üçte gitmek daha mantıklı. Görüyorum batıyor. Ben ayarlayacağım, merak etme. İstop etmesin, dert etme. İstop etmez o.
Hasan kapat kapağı yere koyalım ya.
Abi sen otuz kırk tane fide isteyen olsa bu, bu aradıkları satarsın bunu.
Yok bunları alacağım ben buraya tek sıraya.
Yok isteyen olsa fiyatını verebilirsin niye ki?
Kimse almaz onu.
Adama belki otuz lira lazım olur. He?
Ya küçük bunlar he.
Belki bir lira yaparsın bak.
Seneye
Buraya buraya
Sol taraf.
kalsın, seneye parça mal.
böyle tek sıra yapacağım.
Sol taraf böyle.
Kalsın çıktı.
Söktüklerini yerine hemen sökeceğim buraya hemen.
A aynı kuyu, aynı zaten başa.
Aynı kuyu hemen gömeceğim.
Seneye parça mal isteyen de oluyor ya.
Aynı. Hiç uğraşma.
Ha.
Başa kadar bir sıra tamam.
Bir sıra dursun burada ya, yeter. Sıkıntı yok abi.
Tamam.
Buraya birkaç traktör toprak getirdim ben buraya. Burası çok çakıllı burası.
Taş var mı?
Çakıllı evet.
Evet. Onur'a dedim kepçeyi takarsan dedim birkaç tane atıyorum.
O, o silaj atıyor değil mi sen buraya? Tabii atıyorsun.
Abi gözünü seveyim ot ilacı abi.
He.
Sen çapayla işçi bulacaksın, yemeğini götür getir, onu götür getir.
Sen sen ne diyorsun?
Kaç günden azlanıyorlar abi.
Vallahi ben sabah saat er sabahleyin saat ona on bire kadar attım attım attım, rüzgar çıkıyor burada saat on birden sonra.
Ter, tertemiz attığın ne güzel. Değil mi?
Aha. Allah ben geliyorum atıyorum.
Tertemiz bakış yapıyor abi. Atacağım tertemiz.
Ya işte şu otu kurutamadım ya. O ne otu?
Aa o şey yok mu?
kırk kilit mi ne diyorlar ona, ben anlamadım onu. Onu orada yeşil görünüyor bak.
Şu havada var bir tane.
O köşede de var ya.
Ayıra verdik bak.
Abi geç kurutmak için ilacın dozunu biraz fazla koyacağım.
He?
Dozunu biraz yükselteceğim ilacı.
İlacı.
Tabii ilacı mesela bunları öldüren şey öldürüyoruz. Az dozunu yükselteceğim.
Sen on sekiz kilo ne kadar koyuyorsun abi? Üç kabak var.
O, ben ölçek var bende. Vallahi işte yüz yirmi kilo oluyor.
Yerler biraz sıkıntılı.
Tamam.
Aşağıda kayal daha.
Abi çamur öldü ya.
Yer çamur, motor tek çeker.
Şuraya çakın. Dur abi taş.
Orada pin var altta şeyde. Çekide.
Tamam abi. Tamam. Süper.
Şurada şey var kimin ha?
Ne o?
Evet.
Tamam abim kesene bereket sağ ol.
Bir dakika, yeri anladınız değil mi nerede olduğunu?
Bir daha ararım ben. Tevfik abiyle şey yaparız.
Şey daha tam.
Şey yaparız abi. Yanlış olmasın.
Durağın hemen, durağın karşısına şey diyeceğiz. İlk durak.
Ha oradan aşağı ineceğim.
İlk durağının karşısına aşağı.
Aşağıda ahır var zaten. Ahır sağ tarafta kalıyor.
Şöyle göstereyim.
Sola yol devam ediyor. Araba gidiyorsa git sola doğru.
Tamam abi bakarız yani.
Hemen sol tarafta zaten.
Tamam abim. Abim kesene bereket. Sağ ol abi.
Allah'a emanet olun. Ben biraz terim kurusun, şu tarlayı gezeyim ben.
Tamam abi.
Terim biraz kurusun, öyle gideceğim. Oh.
Görüyorsunuz çamlar böyle.
Satıldı da.
Satıldı. Alana da satana da hayırlı olsun. Bu video bayağıdır açık, aşağı yukarı on dakika on beş dakikadır.
Oo.
Tabii canım.
Ee, kesmen lazım araları.
Niye?
Çok o ya.
Bir şey olmaz ya. Şöyle gezinelim. otuz beşlik Bromo çekiyor, görüyorsunuz. Dur lan arkadan göstereyim. Buradan güzel gözükmez. Burada da arkadaşlar gidiyorlar. Onları çekmeyelim. İstemezler belki.
Bir başlayacağım. Yok başka.
İçine ektik, domuzlar hep karıştırmışlar.
Ha.
Vallahi.
Oraya mı ektin abi?
Hadi telefon.
Var bir dört sıra bir yerden fide geldi, dört sıra için.
Ha, ama kaçtırmış ha.
Hasan abi telefonlar falan bir şey kalmasın, unutmayın.
Yok tamam canım.
Tamam benim hadi değişir.
Şu duruma koyayım artık şu şimşirlerimi satıldı diye. Resime çekeyim, duruma koyayım şimşir.
Zaten, zaten şu an video çekiyorum.
Evet.
Yüklenirken fazla çekmek istemedim. Hatta hiç çekmedim.
Ha? Ne oğlum?
Sana demiyorum.
Benim telefonum.
Al. Buyurun. Yüklenirken fazla çekmek istemiyorum.
Gel buraya, dur traktörün önüne, buraya gel.
Şimdi insanlar belki rahatsız olur. Herkes kamerayı sevecek diye bir şey yok. Bu böyledir. O yüzden böyle sadece önümü çektim sürerken. Ama size video olmuş olsun işte.
Hayır, ileri git, sola doğru, sola doğru git. Sola doğru git. İleri, ileri, ileri. İleri, tamam.
Çukura gir.
Bana doğru dön. Bana doğru dön.
Beni mi çekeceksin?
He, arabayla beraber.
E bunu neyse. Babam da beni çekiyor.
Tamam.
Al ben de seni çektim.
Evet.
Şu an çekiyor yaklaştıkça. Dur şöyle kaçayım.
Yandan git.
Bu videoda şey de deniyoruz. Ee, gimbal aldım yeni. Biraz bir iki ay oluyor. Size daha iyi video çıksın diye. Bakalım ne kadar becerebildik. Yorumlarda yazarsınız artık. Size kalmış. Yerlerde hep böyle dur. Yanlış yaptık. Yukarı kaldırdık. Aşağı indireceğiz. Yerler hep böyle çukur çukur kaldı. Şöyle düzeltelim. Düz çeksin. otuz beşliğin lastikler de böyle. Çamur içinde. Gibi bir şey yani. Burada işler bu kadar. Bunu götüreceğiz biz artık. Nereye götürürüz bilmiyorum. Size böyle tarladan bir video alayım dedim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir yerde alarm ötüyor da ona bakıyorum. Dediğim gibi bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğenip yorum bırakabilirsiniz aşağıya. Bu videonun daha yani daha çok kişiye ulaşması için iyi olur. Ama size kalmış. Canı sağ olsun, hiç sıkıntı yok. Yerler çukur çukur, zor yürüyorum.
Bir başka videoda görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Şöyle bir kere daha çekeyim. Şöyle uzaktan bu sefer olsun. Bakayım becerecek miyiz? Biraz şöyle aşağı indir. Hı. Böyle güzel oluyor sanırım.
Duraklat. Düğme. Kaydı durdur. Düğme. Yakala. Düğme. sıfır sıfır on iki. sıfır sıfır on iki. sıfır sıfır on iki. sıfır sıfır on iki. Yakala. Düğme. Kaydı durdur. Düğme. Etkin.